Türkiye Cumhuriyeti Sevr'i yırttı, Lozan'ı masaya koydu ve bir cumhuriyet kuruldu. O cumhuriyet bir ulus devlet politikası üzerine kuruldu ve bir ulus yaratma. Yani kimlikleri olabildiğince tek kimlik etrafında toparlamak, e, tek dil etrafında şey yapıp, yani öyle bir ulus devlet politikasıyla. Doğal olarak bunun zaman içerisinde sancıları da oluşmaya başladı. Geldik yetmişli yıllara. üç beş kişi bir araya geliyorlar, bir örgüt kuruyorlar. P K K örgütü, Abdullah Öcalan'ın başında olduğu. Şimdi bugün baktığımızda aslında her şeyi daha iyi anlıyoruz. Yani Türkiye'yi, yani Irak'ı, Suriye'yi, İran'ı, Türkiye'yi, bu bahsetmiş olduğumuz dört coğrafyayı, Kürtlerin yaşadığı dört coğrafyayı muhtemelen birleştirmek, muhtemelen Büyük Kürdistan kurmak ya da adı Büyük Kürdistan ama başka. Şimdi İsrail Cumhurbaşkanı'nın biraz daha ortaya sıklıkla attığı kutsal topraklar dediği, muhtemelen o toprakları e, mevcut devletlerden arındırmak, orada bir bölge yaratmak üzere uygulanan uzun bir politika var. Nedir o? P K K diye bir örgüt kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti buna üç beş çapulcu diye yaklaşıyor önce. Ardından nasıl oluyorsa oluyor. Süreç içerisinde sanki P K K'nın elini daha da güçlendirecek bir Kürt politikası başlıyor. Hakaretler, aşağılamalar, dili yasaklamalar, işte geçmişte olduğu gibi dışkı yedirmeler, köyleri yakmalar, evlerinden sürmeler, insanların, annelerin evlatlarıyla kendi dilinde konuşmasını yasaklamalar. Bütün bunlar sanki böyle bir el mantık terör örgütü P K K'ya zemin yaratma çabası içerisine giriyor. Mesela benim yaşadığım çok enteresan bir hikaye var. Çok basit bir hikaye anlatacağım. Kendi hayatımda yaşadığım. Yaklaşık on dört on beş yaşındayım. Yaylaya çıkıyoruz biz doğuda. Yayla dediğimiz daha böyle ormanlık alan. Bir sabah kalktım, dediler ki P K K gelmiş yaylaya, ekmek istemiş. Almış bir evden ama hangisi olduğunu tabi bilmiyoruz. Sadece konuşuluyor. P K K dün gece geldi, teröristler geldiler, P K K'lılar ekmek almışlar. Bir iki saat sonra yaylayı özel harekat, böyle bıyıklar burada elde, bayrak, silahlar, büyük büyük bir şaşa şeyle, e, sirenlerle, mirenlerle yaylayı bastılar ve bir anons, bütün erkekler yaylanın meydanına toplansın diye. Ben de gittim on dört yaşında, on beş yaşlarında falan. Dedi ki işte oradaki konuşan komutan mıdır neyse. E, dün dedi P K K, akşam P K K gelmiş, ekmek vermişsiniz. Kim verdi bunu? Kimse bilmiyor tabii. Küfür, hakaret, aşağılama, dayak. Nasıl verirsiniz? Ya kardeşim, adam silahla geldikten sonra kim vermez ki? Allah'ın dağında silahsız bir grup insan yaşıyor orada yaylada. Öbürü silahla gelip ekmek istese veriyorsun yani. Doğal olarak veriyor. Sen devlet, sen koruyacaksın bu vatandaşı.
Tehdit var, şantaj var çünkü.
Tehdit var, şantaj var. P K K'ya yöneleceğine halka, hiç unutmam, akıl almaz hakaretler, küfürler. Bunları O kadar bilerek yaptılar ki, bilerek yaptılar, niye olduğunu birazdan söyleyeceğim. Sanki bir el bu P K K'ya nasıl zemin yaratırız? Devam ediyor, devam ediyor. seksenlere geliyoruz, seksen beşlere geliyoruz. P K K şurada hemen şeyimizin, kulağımızın dibinde Suriye'de Beka Vadisi'nde merkez açıyor. Şimdi fotoğrafını göreceksiniz. Beka Vadisi'nde Doğu Perinçek gidiyor, Öcalan'ı ziyaret ediyor. Türkiye ne hikmetse hiçbir müdahalede, hiçbir operasyonda, hiçbir uluslararası bir baskı oluşturmada bulunmuyor. Hiçbir şekilde bulunmuyor. P K K orada giderek büyüyor, giderek büyüyor. İçerideki baskılar, hakaretler, küfürler, köy yakmalar, dışkı yedirmeler, insanları sokak ortasında öldürmeler sonucunda terör örgütü kendine zemin buldukça buluyor. Tamam. Devam ediyoruz. Bu arada doksanlar oluyor. doksanlar dediğimiz bu Büyük Orta Doğu Projesi diyebiliriz ya da Irak'ın parçalanma süreci diyebiliriz. İlk adımı atılıyor. Nedir o? Irak. Irak'ın işgali. Ardından Irak bölgesinde Kürt bölgesi, bağımsız Kürt bölgesi yaratılacak. Türkiye, gençler bunu hep unutmuştur. Çekiç güç denilen bir e, yabancı askerler konuşlandırılıyor. beş bine yakın asker. Silopi'de, Batman'da ve Adana'da. Bu beş bin askerin fotoğrafları var, şimdi göreceksiniz ekranda sevgili izleyiciler. P K K'ya yardım yaptığı, yani devletin P K K'yı kuşa, askeri operasyonlarda devletin P K K'yı kuşattığı an Amerikalıların P K K'ya yardım yaptığının görüntüleri medyaya yansıdı. Gazetelerde manşet oldu. Ve buna rağmen Türkiye altı yıl boyunca çekiç gücün e, Türkiye'den gönderilmesini yapamadı. Her altı ayda bir görev süresi geliyor. Her altı ayda bir mecliste muhalefet, o dönemin muhalefeti kıyamet koparıyor. Bunlar P K K'ya yardım ediyorlar. Bunlar P K K'yı büyütüyorlar. Fakat mecliste iktidarın talebi üzerine çekiç gücün kalması onaylanıyor. Ne zamana kadar? Erbakan iktidar olana kadar. Erbakan iktidar oluyor. Çekiç gücün yasağını kaldırıyor. Zaten altı ay sonra da Erbakan'ın başını yiyorlar. yirmi sekiz Şubat geliyor.
yirmi sekiz Şubat diyecektim şimdi.
Evet, yirmi sekiz Şubat geliyor. Şimdi bu güya çekiç gücün amacı şu. Irak'taki şeyi, Kürtleri Saddam'a karşı korumak. Ama biz biliyoruz ki, şimdi gazete manşetlerini göreceksiniz ben konuşurken sevgili arkadaşlar. Biz biliyoruz ki Amerika içeride P K K ile her türlü görüşmeyi yapıyor, her türlü desteği sağlıyor. Bunu ülkeyi yönetenler bilmelerine rağmen sesini çıkarmıyor. Bu arada bizim içeride P K K büyürken, Kandil, şey, Beka Vadisi'nde Öcalan bir orduya dönüştürürken, eğitim verirken, Doğu Perinçek gidip gelip ziyaret edip çiçek verecek kadar gitme gelmeler olurken, içeride bir taraftan köyler yakılıp insanlar aşağılanıp hakaret edilirken, hani zemin yaratmak üzere başka bir şey oluyor.
Irak Kürdistan'ın kurulma süreci başlıyor. Yani hareketlenme süreci doksanlı yılların başında. Şimdi bakın sevgili izleyiciler, niye bu sorun bitmiyor diyoruz ya. Bence şunun üzerine biraz kafa yoralım. Irak Kürdistan, Irak bir ulus bütün devlet. Irak'ta da Barzani ve Talabani var. Kürtlerin iki tane lideri. Vatandaşlıkları yok, pasaportları yok. Bunlara ilk pasaportu Türkiye veriyor.
Evet, bu çok
Dünyayı dolaşıp Kürdistan'ı anlatabilmeleri için.
çok bilinmez ama bu böyle bir yönü var bu işin, evet.
Gazetelerin manşetlerini koyuyoruz, görüyorlar şu anda bizi zaten. Ama aynı Türkiye, aynı siyasetçiler Barzani ve Talabani'ye pasaport verirken kamuoyuna ne diyorlar biliyor musun? Bunlar çapulcu. Irak'taki Kürdistan bizim kırmızı çizgimizdir. Irak'ta bir Kürdistan kurulmaya kalkarsa bu bizim için bir savaş nedenidir gibi naralar atıyorlar ortalıkta. Doğası gereği orada Barzani ve Talabani Türk pasaportuyla dünyayı dolaşıyor, kendini anlatıyor, toplumsal yani uluslararası destek topluyor ve Irak'ın işgaliyle beraber ortaya bir Kürdistan çıkıyor. Tamam. Türkiye'nin eliyle Kürdistan'ı kuruyorlar. Ama bir, Türkiye bizi ülkedeki siyaset yönetenler Barzani'ye çapulcu diyor, Talabani'ye çapulcu diyor ama her biri ayrı ayrı Barzani'yi ağırlıyor, Barzani ile görüşüyor. Çünkü Çünkü Türkiye'deki bütün iktidarlar iktidarda kalmanın yolunun özellikle Amerika'dan gelen taleplere evet demek olduğunu biliyorlar. Hayır dediklerinde Erbakan'ın başına gelen başlarına geliyor. O yüzden pasaport veril denildiğinde pasaport veriyorlar. Barzani'yi muhatap alacaksın denildiğinde muhatap alıyorlar. Terör örgütünü büyütecek iç politikalara ağırlık veriyorlar. Nasıl bir telkinle veriliyorsa o artık. Nasıl bir telkin? Yani bir akıl, şu kadar bir akıl olsa, burada bir örgüt kurulmuşsa onun zeminini boşa çıkaracak bir politika izlersin içeride. Hani hiçbir hak hukuk demiyorum, illa bu bir özellik toprak meselesi değil. Basit insani davranıştan bahsediyorum. Bir annenin çocuğuyla kendi dilinde konuşmasına müsaade etmiyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Ben P K K'yı büyütmek istiyorum demektir. Devam ediyoruz. Kürdistan kuruluyor Zeynep. Kürdistan'a ilk çimento sevkiyatını kim yapıyor biliyor musun? OYAK. Ben haber yaptım çünkü o zaman iki bin yılında. Ve başlığım şuydu, hiç unutmam. Kürdistan'ın çimentosu OYAK'tan. İçeride ordu mensupları ensemizde Kürtler, Kürdistan bizim kırmızı çizgimizdir diye ensemizde boza pişirirken Kürdistan'a çimento ihracatı yapıyorlardı. Kürdistan'ı kurdurdular Türkiye'ye. Ama Türkiye bu arada dediğim gibi kamuoyuna asarız, keseriz, çapulculardır, kırmızı çizgimizdir, savaş ilanıdır gibi hamasi duygularla içeriği oyalıyordu.
Gerilla, kontrgerilla vesaire.
Evet, doksan dokuza kadar tek bir gün doksan dokuzlarda artık Kürdistan netleşmeye başladığı için Öcalan'ın tasfiye edilmesi lazım. Tek bir gün Suriye'deki Beka Vadisi'ne herhangi bir hamle yapmayan, Suriye'ye herhangi bir müdahalede bulunmayan, meydan okumayan Türkiye ne oluyorsa o dönemin yanılmıyorsam Kara Kuvvetleri Komutanı sınıra gidiyor ve bir meydan okuyor. Abdullah Öcalan Beka'yı terk ediyor ve Kenya'da yakalanıp getiriliyor ve Ecevit diyor ki Öcalan niye bize verdiler bilmiyoruz. Tamam. Çünkü artık Kürdistan ete kemiğe bürünmeye başlamıştı. Öcalan'ın devreden çıkması lazımdı ki bu güçler istedikleri organizasyonu rahat yapsınlar. Devam ediyoruz. Suriye'de Kürt bölgesi çıkarılması lazım. Yine rol Türkiye'ye veriliyor. Türkiye Suriye Savaşı'nda aktif olarak öne atılıyor. Suriye'deki P Y D'nin başkanı Salih Müslim bizim üniversitemizde okumuş, İTÜ'de. Burada okumuş. Buranın vatandaşı gibi. Türkçe konuşan, eden. Suriye Savaşı patladığında Dışişleri Bakanlığı'na çağırıyorlar Salih Müslim'i. Ve şöyle bir konuşma yapılıyor Salih Müslim'e. Cumhurbaşkanı, o zamanki Başbakan Erdoğan'ın mesajı olarak. Esad'a karşı Özgür Suriye ordusuna destek versin. O da diyor ki biz Esad'a karşı savaşamayız. O zaman terör örgütü ilan ederiz diyor onları. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ve terör örgütü ilan ediyorlar ve biz o günden sonra Suriye. Şimdi ve şimdi Suriye'de üç beş kişi çapulcu olarak başlayan P K K Suriye'de şimdi on bin yirmi kişi, kaç sayısı bilmiyorum, on binlerce militan olan bir örgüte dönüşüyor. Burada şunu anlat, bu Türkiye'nin hikayesi. Türkiye'de bugün geldiğimiz tabloyu, bugünün tablosu hazırlanmak için bütün siyasetçiler bu işin ortağı oldular. Ne zaman siyasetçilerin başı sıkıştıysa terör harekete geçti. Ya bir baskın yaptı, şehit, ağır şehit sayısı geldi. Ve siyasetçilerin tamamı ancak Amerika'dan ya da dünya sisteminden kimse onlar gelen bu taleplere evet diyerek yerlerini korudular. Çekiç güce bu yüzden hayır diyemediler. Öcalan Beka'dayken bir gün operasyon yapamadılar. Irak'ta, Kürdistan'da Barzani'ye ve Talabani'ye pasaportlarını verirlerken ama arkadan kamuoyuna hamasetle çapulcular kampanyası yaptılar. Kürdistan kurulurken el destek, Suriye'de durup dururken oradaki P Y D'yi kendine düşman ilan edip orada ve gözümüz önünde Amerika'nın kucağına ittiler. Ve şu anda dünya sistemi P K K'yı da kendi kucağına almış ve ne yazık ki arkasında artık neredeyse bütün bir dünya var ama aynı zamanda bizim siyasetçilerimiz de var.